Bardak gibi dizilmiş Chemical Guys ürünleri. İçlerinden sadece bir tanesi cila, diğerlerinin hepsi pasta. Hepsini 10 yıl önce almıştım. Ve şimdi uzun süredir depoda gün ışığı görmeden beklemelerine rağmen, hatta nem de yok o depoda. Bakalım ne hale gelmişler. Size göstereyim. Gördüğünüz gibi Top Coat Extreme Sealant artık böyle abuk subuk bir hale gelmiş. Suyunu vermiş. Ürün dipte kalmış. Şuradan da göreceğiniz üzere 2010 yılında üretilmiş, 11-17-2010. Buna ne olacak dersiniz? Aynen çöpe. Peki ya bu? Bu seri artık üretilmiyor zaten. Bu da dipte kalmış. Dibe çökelmiş bütün ürün. Şöyle bir bakalım. Hatta ağzı da küf yapmış inceden. Kurumuş kalmış artık. Bu da aynen çöpe. Bu seri de artık üretilmiyor. Bu da 2010 yılında üretilmiş bir ürün. Gördüğünüz gibi küflenmiş. Bu da aynen çöpe. Peki bu da Scratch Swirl Be Gone. Doğru söylemişimdir inşallah. Bu da 2010 yılında üretilen bir ürün. Öyle küflenmiş o da. Ağzında bütün ürün kurumuş kalmış. Bütün geri kalan ürün de dipte çökermiş. Öyle yapıyorsunuz, hiçbir şey gelmiyor. Zaten dibinde de şöyle iyice yapıştığını görürsünüz. Bu da aynen çöpe. Laser Buff 321. Fırlatmaya hazır olun. 2010 üretimi bu da. Şöyle suyunu vermiş bir şekilde. Geri kalan bütün ürün dibe çökelmiş.
Boşuna demiyorlar herkesin çocukluğuna inmek lazım diye. Adam bırak çocukluğu falan diye şarkı dinliyor ya. Şarkı mı türkü mü nedir? Ve kat 1, kat 1. Bu da 2010 yılı üretimi. Zaten içinde açmadan şöyle göstersem ne olup bittiğini anlayacaksınız. Ama yine de içini de göstereyim size. Bütün ürün dipte çökermiş ve kurumuş ve küflenmiş. Bu da maalesef diğerleri gibi aynen çöp tenekesini boylayacak maalesef. Fazla alıp kullanmazsan veya az kullanıp bir köşede bırakırsan sonuç bu. 10 yıl yine iyi dayanmışlar. Tabii ne zamandan beridir bu haldeler onu bilemiyorum. Depoda bir temizlik yapayım dediğimde bunlarla, bu manzarayla karşılaştım. Durum bu. Tutmayın. Kullanacağınız kadar ürün alın. Sonra durum bu olabilir. Bir de deponun derinliklerine de unutabilirsiniz. Ne aldım ben diye bir gün açıp bakarsınız benim gibi. Böyle içler acısı bir manzarayla karşılaşabilirsiniz. Yanda inşaat var. Ben şimdi oraya geçiyorum. Bitiremediler. Arkada da bir inşaat var. Orada da bir arkadaş bir yerleri delmekle meşgul. Bir yardıma gideceğim. Önce yandakilere gideceğim. Çekiçle girişeceğim. Bir de arkadaki arkadaşlara gideceğim. Matkapla delme işlemlerine yardımcı olacağım. Bitsin artık bu çile, yoksa bitmeyecek yani.